Şeyh Said, Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde büyük bir isyan başlatmayı hedefliyordu. Fakat on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır'ın Piran köyünde jandarma ile çıkan çatışma sonucunda ayaklanma başladı. İsyan günümüzde Bingöl iline bağlı olan Genç ilçesinde başladı. Daha sonra isyancılar sırasıyla Hınıs, Çapakçur, Lice ve Palu ve Elazığ'ın merkezini de ele geçirdiler. Ardından Diyarbakır'ı da kuşattılar. Dönemin en büyük ayaklanmalarından bir tanesine liderlik eden Şeyh Said, dönemin hükümetine karşı silahlı isyan girişiminde bulunduğu gerekçesiyle yargılandı. İsyanı bastırmak üzere bölgeye asker gönderildi. İsyan, dini siyasete alet etmek, vatana ihanet suçu kapsamına alındı. Yargılanma sürecinde isyanın Cumhuriyet rejimine tehdit oluşturduğuna karar verildi. İsyan, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Şeyh Said'in yakalanmasıyla bastırıldı. Daha sonra Şeyh Said dahil elliye yakın kişi İstiklal Mahkemelerinde yargılandı. Şeyh Said, yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında Diyarbakır'da idam edildi.